Ee, bugün sizinle rötuş çalışması yapacağız. Rötuşun ne olduğunu biliyorsunuz herhalde. Düzeltme ya da işte birazcık farklılaştırma yapacağız. Genelde photoshoplamak deniyor buna. Önce şu resimle uğraşıp şu resmi şu hale getireceğiz. Fark görebiliyor musunuz bilmiyorum gerçi de.
Ne diyorsun çalışın?
Şunu şu hale getireceğiz. Biraz daha rengini açacağız yani kadının.
Keşke önceki kalsaydı.
Hocam yumuşak ışıkla falan oluyor.
Daha sonra şuradaki sivilceleri yok etmeye çalışacağız. Bununla uğraşacağız. Başlıyorum.
Hocam kaç ders sürecek anladın?
Bir ders boyunca anlatacağım. Sonra size bırakacağım. Eva Mendes bu kadın. Şöyle birazcık küçülteyim. Şimdi yapacağım şey e, yüz kısmını biraz daha rengini açmak. Bunun için şuradan soldurma aracını kullanacağım. R'ye basarak da bu aracı seçebiliyorsunuz. Araçlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Soldurma aracımı aldım. Aşağıda bu aracın özellikleri var. İşte boyutu, kenarı, pozlaması. Bir örnek olsun diye gösteriyorum ilk önce. Bakın şöyle yaptığım zaman rengi açılıyor. Görüyor musunuz? Pozlamayı biraz daha artırayım.
Zehri beyaz.
Koyulaştırabiliyor muyuz?
Bu şekilde kadını hayalete döndürdüm.
Adına doğru indir.
Yakma aracıyla koyulaştırma yapabiliyorsunuz.
Ne aracıyla?
Yakma aracı. Şurada bakın yakma aracıyla biraz koyulaştırıyorum. Tabi bu kadar böyle e, çalışma yapmayacağız. Daha özenli çalışacağız. Dikkat ederseniz resmimin ben sadece yüzünü soldurmak istesem de kenarlarına gelince diğer tarafları da soluyor. Heh, taşmasın diye ne yapacağım?
Hocam bir şey yapsak böyle kessek.
Taşmasın diye ne yapacağım?
Resmin boyutunu, resmin boyutunu yükseltecek.
Kessek. Kenarını hocam, kenarını.
Yükseltecek işte.
Hocam kemer yüzü işte kes.
Şu çalışacağım alanı seçeceğim.
Evet, kemer yüzü yani.
Heh, e, orayı seçip sadece o bölgede çalışacağım. Hatta seçtiğim alanın bir kopyasını bir, yeni bir kanal olarak alırsam yine benim için daha güzel olabilir. Hazır buradayken şunu da göstereyim. Şurada panellerinizde geçmiş paneli var. Geçmiş paneli sizin yaptığınız son eylemleri kaydediyor. Şu sürgüyü ileri geri hareket ederek ileri geri işlemler yapabiliyorsunuz. En başa geri geldim. Şimdi ilk önce seçim işlemimi yapayım. Çokgen kement aracımı alıyorum. Yakınlaştıracağım ki daha düzgün seçimler yapabileyim. Sadece yüz kısımlarını seçeceğim. Şuradan başlıyorum.
Kadınlar
Ne yapayım
Bildiğiniz gibi ne kadar daha çok tıklarsanız o kadar düzgün seçimler yapabilirsiniz. Şu şekilde seçtim. Yalnız seçim hala yeterli değil çünkü ben yüzünü beyazlattığım zaman gözünün de beyazlamasını istemiyorum. Değil mi? O zaman göz kısımlarını, şu kaş kısımlarını, dudak kısımlarını çıkartacağım seçimimden. Seçimden çıkartmak için ne yapıyordum?
Yine aynı.
Alt tuşuna basacağım. Yine aynı şekilde biraz büyüteyim. Alt tuşuna bastım. Bakın eksi halini aldı, görebiliyorsanız eğer. Tıklıyorum bir kere. Alt tuşunu bırakabilirim artık. Şu kaşını şuradan seçimden çıkartacağım. Yine alta bastım. Gözünü de çıkartayım.
Basılı mı tutuyoruz?
Yok, bırakıyorum. Bir kere basıyorum. Sonra bırakıyorum. Şu gözünü de çıkartayım. Bir kere bastım alta. Şu kaşını da çıkartayım. Dudaklarını da çıkartayım hatta.
Elini de çıkartmadı.
Tamam. Dudaklarını çok iyi seçemedim ama neyse. Şu şekilde. Hadi seni kırmayayım.
Rezil
Şöyle yaparım. Seçimden bitmap seçimini kaydet derim. yüz derim. Ama burayı seçemiyorum. Ben de vazgeçerim, ne yapayım? Beni de kalsın derim.
Zaten onun elinde tek tane olmaz oluyor.
Tamam, seçimi tamamladım. Şimdi şuradan soldurma aracımı aldım. Şimdi burada aralık, orta tonlar, gölgeler ve vurgular diyor. Gölgeleri seçersem ben daha çok karanlık alanlara soldurma uygular. Orta tonlu ve açık alanlara soldurma çok fazla uygulamaz. Eğer ben buradan orta tonları seçersem bu seçim alanındaki ara renkleri daha çok uygular. Vurguları seçersem o zaman da açık renklere uygular. İsterseniz bir deneme yapayım. Gölgeleri seçtim. Bu çok fazla oldu. Bakın şöyle yaptığım zaman şuralara daha net uyguladığını ve şuralara biraz daha az uyguladığını görebiliyorsunuz. Geri aldım. Orta tonlar. Bu kez de buralara daha güzel uygulayacaktır. Buraları biraz daha az geçecektir. Açık e, vurgu ton, vurguları seçersem o zaman da açık renkli olanlara çok uygulayacak. Diğerlerine yine az uygulayacak demektir.
O ne ya?
Yine geri aldım. Şimdi ben buradan orta tonları seçeceğim. Çünkü yüz hatları genelde orta tona giriyor. Burada pozlamasını düşüreceğim. O kadar net olmayacak. Şekil dikdörtgen mi yuvarlak mı? Yuvarlak uygundur. Kenarda şudur. Bakın kenarını artırırsam ee, daha keskin kenarlı, daha tıkladığım zaman orada direkt bir yuvarlak oluşacak şekilde e, yapı uygulayacaktır. Bunu artırırsam merkezde bir yuvarlak, kenarlara doğru bir geçiş yumuşatmayla yapacaktır. Bu şekilde iyi. Pozlamayı birazcık artırayım. Şimdi şöyle yapıyorum. Fark edebiliyor musunuz? Heh. Bir geçtiğiniz yerden bir daha geçmemeye gayret göstermeniz lazım. Çünkü o zaman yine beyazlatırsınız. Yüzü alabula olur. Şu şekilde. Tabi açıkta da bırakmamanız lazım. Pozlamayı biraz daha artırarak isterseniz biraz daha fazla beyazlatabilirsiniz. Ama o zaman da gerçeklikten uzaklaşmış olabilirsiniz. Bu sizin artık kendi zevkinize ve kendi göz kararınıza kalmış. Tamam, daha fazla da yapmayacağım. Yüzde yüzde geleyim şöyle. Dikkat ederseniz bakın saçına falan bir şey olmuyor. Çünkü oralar benim seçimim dışında ya. Buralara bir şey olmuyor. Geri al dedim tekrar şuradan. Var mı anlaşılmayan bir şey burada? Yok. Saçlarını açmak istiyorum ben birazcık da ton olarak. Burada ne yapabilirim?
Saçları seçsin hocam.
Saçları seçeceğim. Şöyle yapsam olur mu? Seçten tersini seç desem.
Hocam saçını almaz mı?
Renk farkı yok ki öyle. Yani
Şöyle yapsam olur mu?
olur.
Pozlamayı biraz artırsam, geri aldım. Biraz daha fazla uygulasa buralara. Hatta şunun boyutunu da artırsam biraz. Sadece uçlarındaki ışıltıları artıracağım. Her tarafına yapmayacağım. Tabii direkt çizgisel değil de biraz daha oval şeyler yaparsanız nokta nokta daha iyi olabilir. Bu da yine sizin birazcık becerinize kalacak. Siz benden daha beceriklisinizdir. Pozlaması çok oldu gerçi. Saçlar biraz güzel olmadı ama sanki ak düşmüş gibi oldu. Yine de çalışmamız için yeterli. Var mı anlaşılmayan bir şey? Yok. Güzel. Şöyle yapalım hazır buradayken. Benini de yok edelim oradan. Bunun için de şöyle yapacağım. Etrafındaki dokuyu alıp benin üzerine yamayacağım. Böylece sanki orada beni yokmuş gibi olacak. Şurada hemen ne yapıyordum ben? Lastik damgası aracımla yapacağım bunu. Bunu seçtim. Yaklaştırayım birazcık şöyle. Lastik damgasıyla çalışırken yaklaştırırsanız sizin için karlı olabilir. Hemen yakın bir yerden, çünkü çok uzaktan alırsam e, ışıktan dolayı ton farkı oluşur. Hemen yakın bir yerden. Boyutu bu kadar değil, biraz daha küçük. Şu şekilde. Benini sildim. Şuradan da e, bulanıklaştırma aracımla birazcık üzerinden gidersem. Şöyle. Tamam mı?
Orijinali gibi oldu hocam.
Kadını photoshoplamış olduk. Bunu hemen farklı kaydet diyorum. Ee, iki tire rötuş çalışması P N G olarak kaydediyorum. Bu birinci uygulamamız. İkinci uygulama sivilce için uğraşacağız. Şuradaki sivilceleri yine yok etmeye çalışacağız. Biraz önceki beni yok etmeye çalıştığımızda aynı türde uygulama. Yine lastik damgası aracıyla. Tabii ki alanımız biraz daha büyük. O yüzden biraz daha özenli çalışmamız gerekecek. Yaklaştırdım mümkün olduğu kadar.
Onun etrafındakiler
Yani işte mümkün olduğu kadar yapmaya çalışacağız. Fot-, e, bu iş için uzman aslında Photoshop'tur. Zaten yani literatür öyle geçti. Photoshoplamak olarak geçti. Rötuşlamak. Ama e, Fireworks'le de iyi kötü bir şeyler yapabiliyorsunuz.
Hocam aynı teknikler
Photoshop'ta mı? Photoshop'ta farklı fırçalar var. Yani sırf mesela bunları gidermek için fırçalar var ya da e, farklı teknikler de kullanabiliyorsunuz. Malzemeniz daha çok olunca uğraşabiliyorsunuz.
Yara bandı aracı falan var.
E, Fireworks'ta sadece bu kadar. Burada dikkat etmeniz gereken şu: birden fazla noktadan örnek almak. Normalde e, lastik damgası mesela burayı seçtim. İkinci noktam artık ilk noktaya göre referans olacaktır. Bakın böyle yapınca oluyor ama böyle şey kalıyor. Ton farkı oluşuyor. Burada yapmanız gereken şudur. Farklı farklı noktalardan örnekler almak. Göstereceğim hemen. Geri al diyeyim şöyle. Bu şekilde aldım. Hemen aldım. Şuradan temiz bir noktadan seçtim. Bir tane tıklıyorum. Bir tane tıklıyorum. Alt tuşuna basarak referansımın yerini değiştiriyorum. Tıkladım. Alta basarak referansımın yerini değiştirdim. Alta bastım. Tekrar alta bastım. Alta bastım. Tekrar alta bastım.
Hocam temizle temizle bitmez.
Adamı fırlatmayı tavsiye ediyorum.
Sürüklemek yerine tıklayarak yaparsanız biraz daha sizin için iyi olabilir. Evet, biraz oldu gibi sanki. Sivilcenin tonunu birazcık azalttık. En azından eski ve yeni yapalım. Eski hali, yeni hali. Tamam mı? İsterseniz yine birazcık bulanıklaştırma uygulayabilirsiniz ama bulanıklaştırmayı çok az uygulamanız lazım. Çünkü fazla uygularsanız o zaman orada Photoshop olduğu çok belli olur. Görebiliyor musunuz? Burası çok böyle puslu gibi durdu. O yüzden uyguluyorsanız da çok az az uygulamanız lazım. Burada anlaşılmayan bir şey var mı?
Hayır.
Yok. Pardon. Bir de deformasyon aracımızla ilgili bir şeyler yapalım. Yani şuradaki araçlarımızla.
Şöyle yeni bir resim açtım. Biraz küçülttüm. Ölçek aracıyla ne yapabiliyordunuz?
Boyutunu ayarlıyorum.
Boyutunu değiştirebiliyordunuz değil mi? Şu şekilde. Hemen altında eğriltme aracı var. Bu eğriltme aracıyla şunu geri alayım. Şöyle sağa sola eğriltebiliyorsunuz. Ya da aynı şekilde şu şekilde yukarıdan aşağıya gibi. Bir de deformasyon aracım var. Bu da şöyle çarpıtmalar yapabiliyorsunuz istediğiniz noktalardan. Yani belli bir şey yok. Diğerlerinde bir simetri vardı. Bunda öyle bir simetri yok. Bir daha geldim. Bir de dokuz dilimli ölçekleme aracım var. Bu da şunu sağlıyor. Yine ölçekleme aracımda aynı işi yapıyor. Ama şöyle ki bir farkı var. dokuz dilime bölüyor. Ben burayı mesela küçülttüğüm zaman sadece alttaki dilimleri küçültüyor. Yukarıdaki dilimler sabit kalıyor. Tekrar geri aldım. Şöyle yaptığım zaman sadece şu üç dilimi değiştiriyor. Şunlar sabitlemeye çalışıyor. Şuradaki dilimleri sabitliyor. Tamam mı? Böyle bir farkı var bunun. İsterseniz şurayı da göstereyim. Şuradaki dilimleri sabitliyor. Diğer dilimleri küçültüyor. Tekrar geldim. Ee, eğriltme aracımı aldım. Şöyle birazcık perspektif vermeye çalıştım. Bir de şuradan deformasyon aracımı alayım. Biraz da şöyle yapayım. Bir de buna şuradan aktif filtrelerden e, gölge ve ışıma alt gölge diyorum. Alt gölgenin rengi siyah olsun. Oranını da biraz şöyle yükselteyim. Şöyle bir çalışma yapmış oldum. Çok geldiyse resmimi şuradan kırptım. Böyle bir şey oldu. Diğer çalışmamız şöyle bir tane reklam panomuz var. İstediğim şey şu. Şu içindeki resmi değiştirmek. Hatta bunun için ben kendi resmimi kullanmıştım.
Biraz daha küçülttüm. Resmim yan duruyor. Hemen şuradan ölçek aracımı aldım. Resmimi çevireceğim. Çevirmek için dikkat ederseniz köşelerine geldiğim zaman şuradan biraz dışarı çıkarsam bir tane şöyle yuvarlak ok çıkıyor. Bununla şöyle çevirebiliyorum. Eğer Shift'e basarsanız ee, tam açılarla çevirme yapabilirsiniz. Şu şekilde çevirdim. Bu resmim yine biraz daha küçülttüm. Evet, arkadan bize biraz gürültü geliyor. Tuvali sığdır dersem bakın şöyle oldu. Üst kısımlar kesildi. Şurada fazlalıklar oluştu. Tuvali sığdır dersem tam resmime göre tuvalimi ayarlayacaktır. Şu kenarlarını da istemiyorum ben. Kırpacağım resmimi. Şuradan sadece benim olduğum kısma kadar. Şuradan da pardon. Bazen beceriksizliğim tutuyor. Enter'a bastım. Burayı kesmiş oldum. Şimdi bu resmi buradan alacağım. Düzenle, kopyala. Buraya getirdim. Yine yapıştır dedim. Dikkat ederseniz çok büyük geldi. Şuradan yine ölçek aracımı aldım. Q ile. Küçültüyorum. Köşeden küçültürsem açısını değiştirmeden küçültme yapabilirim. Uygun şekilde küçültüyorum. Şuraya sığacak şekilde yani. Biraz daha küçülteyim. Alt tarafına bakıyorum. Biraz daha şuradan şöyle yaparsam. Artık üstten falan bastıracağım. Ne yapayım? Biraz basık oldu ama resmimden dolayı ne yapabilirim? Şimdi birazcık büyütebilirim. Şuradan deformasyon aracımı aldım. Şuraya göre deforme edeceğim. Biraz daha aşağı indirdim.
Oldu mu? Biraz daha şöyle şu kenarda kalmasın dersem. Orijinale geldim. Biraz daha küçülteyim. Enter'a bastım, bitirdim işimi. Şu şekilde halletmiş oldum. Orada tavuk vardı. Yerine kendimi yerleştirmiş oldum. Tamam mı? Hangi araçları kullandım bunun içinde? Şuradan deformasyon aracı, ölçek aracı, gerekiyorsa eğriltme aracını kullanmış oldum. Anlaşılmayan bir şey var mı? Yok. Şu sivilce yok etmeyi kaydedeceksiniz tabii ki. Farklı kaydet diyorsunuz. üç tire sivilce yok etme P N G olarak kaydediyorsunuz yine. Şu çalışmayı da farklı kaydet dedim. üç tire pardon dört tire deformasyon aracı uygulaması diye P N G olarak kaydediyorsunuz.